Merhaba arkadaşlar. Bazen aklınızdan bir şeyleri geçirirken birdenbire kendinize kızıp bağırdığınız oluyor mu? Kendi kendinize bir soru sorup onu cevaplıyor musunuz? Peki bunları dışınızdan söylediğinizi fark ettiğiniz oluyor mu hiç? Cevabınız evetse tebrikler. Kendi kendinize konuşuyorsunuz. Peki kültürümüze yer etmiş olan kendi kendine konuşana deli derler lafı ne kadar doğru? Bu durum gerçekten sizin delirdiğinizi mi gösteriyor yoksa bir dahi olabilir misiniz? Buyurun videomuza geçelim. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre aslında kendi kendine konuşan insanlar daha yüksek zekaya sahip oluyorlar. Hatta kendi kendine konuşmanın deliliğin işaretinin olduğu kanısı son yıllarda epeyce kırılmış gözüküyor. Araştırmaya katılanların ellerine birer okuma parçası veriliyor ve bir gruba sesli, diğer gruba da sessiz bir şekilde okumaları söyleniyor. Sonuçlara göre metinleri sesli şekilde okuyan grup işine daha iyi konsantre oluyor ve verilen görevleri daha iyi yerine getiriyor. Yani kendi kendine konuşmak insanların hatırlama ve odaklama kabiliyetlerini arttırıyor. Bunun nedeni de odaklandığımız konu hakkında düşünürken hem konuşuyor hem de onu duyuyorsunuz. Aynı konu üzerinde düşünme, konuşma ve işitme eylemleri bir arada yapılınca beyinde o konuya yönelik gerçekleştirilen işlemlerin yoğunluğu da doğal olarak artıyor. Böylece konu üzerindeki bilgilerimiz daha derine işliyor. Düşünceleriniz daha net hale geliyor. Kendi kendinize konuşurken beyninizi de başka biriyle konuştuğunuza ikna ediyorsunuz. Yani beyninizi kandırıyorsunuz bir nevi. Başkalarıyla konuşurken de ister istemez beynimiz kendini bir savunma moduna alır. Yani düşüncelerimizi korumayı da öğretiyor. Duygularını kontrol altında tutabilen ve mantığını ön planda tutan insanların kendi kendine konuşmaya daha yetkin olduğu da bilim dünyasında temeli sağlam bir görüştür. Yani duygusal anlamda daha dengeli insanlar oluyorlar. Küçük çocukların kendi kendilerine konuşmaları herkesin tanık olduğu hayli şirin bir davranış. Bebekler öğrenme sürecinde farkında olmadan kullandıkları bu teknikle çok hızlı bir zihinsel gelişim gösterebiliyorlar. Bu yöntemi kullanmayı bırakmayıp hayatın her dönemine taşımak hayli önemli. Bunu tüm bebekliğimiz boyunca kullanıyoruz. Wisconsin Üniversitesi'nden Gary Lapian'ın yaptığı araştırmada deneklerin bir kısmından bilgisayar ekranında gördükleri cisimlere ismini yüksek sesle tekrarlamaları, diğerlerinden ise sessizce tekrarlamaları isteniyor. Yüksek sesle tekrarlayanların cisimlerin yerlerini tespitte daha başarılı oldukları görünüyor. Psikolog Ann Wilson Scheff hastalarından aynı yöntemi uygulamalarını istemiş. Kızgın oldukları konuyu yüksek sesle dile getiren hastaları daha çabuk sakinleşerek sinirlendikleri konularla daha rahat başa çıkmayı başarmış. Yani kendi kendinize konuşuyorsanız deli yaftası yemeden önce bunları bilmeniz gerekir. Ancak kendi kendine konuşmanın iki tip durumu vardır. Hastalık olarak kabul edilen ve hastalık olarak kabul edilmeyen durum. İkinci durumu sizlere anlattık zaten.
Ancak o kadar da zeki bir insan olduğunuzu düşünmüyorsanız bunları dinlemenizde fayda var. Bazı insanlar normal hayatta bulamadıkları yaşam tarzını, sosyal çevreyi kendi iç dünyalarında kurarlar. Bu akıl hastalığına psikoz denir. Bazı nesne ve hayal ürünleriyle konuşurlar ve bunu yaparken kendi kendine konuştuklarının farkında değildirler. Bu kişiler hasta olarak değerlendirilir ve mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Ancak kişi günlük koşuşturmacalardan, streslerden kaynaklanan bir sorun yaşayınca da kendi kendine konuşur. Ayrıca yalnızlık, iletişimsizlik ve otokontrol sağlama ihtiyacı sebebiyle de kendi kendimize konuşabiliriz. Hatta bu ruh sağlığımızı da olumlu etkiler. Hastalık boyutunda olmadığı sürece kendi kendine konuşmaktan bir zarar gelmiyor anlayacağınız. Peki sizler kendi kendinize konuşuyor musunuz? Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videomuz size yararlı olmuştur. Siz de bize yardımcı olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.